Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün görev yapacağız. Kutu açacağız sonra. Şu an ben bu görevi yapacağım. Yüzlük görev. üç kişi öldürmem gerek hadi. üç altı dokuz çünkü. Hadi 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 hadi. Bu arada bu saniyelik video olacak. Evet. Evet. Gel. Hadi üç kişi ya. Bal vurma. Bir kişi öldürmem gerek değil mi? Aynen bir kişi. Bir kişi. Gel Rosa. Tamam. Gel sen de iki kişi de olabilir. Şimdi yaptım görev. Görev bitti. Şimdi başlayalım. Beş kez zıpla. Hadi. Bir, iki, üç. Bu yeni hesabım. Dört, beş. Çıkmadı. Bunu böyle açacağım. Bir, iki, üç, dört, beş, beş, kırk yedi yazdık, çıkmadı. Ama çıkması gerekti. Supercell bir, bir tane bir karakter ne olur. Altı kere zıpla. Bir, hatta yedi kere. İki, üç, dört, beş, altı, yedi. Altı oldu. Rico çık. Ya bir git lan. Rico ne ya? Ya Rico ne ya Allah aşkına. Muhafız Rico geldi. Ben de ne geldi diyorum. Neyse arkadaşlar, videomdan bu kadar olsun. Görüşürüz.